90 metrekare oturumu olan tek katlı müstakil bir konutun maliyet kalemlerini ve imalat aşamalarını inceleyelim. Maliyet hesabı internetten birim fiyatlar alınarak yapılmıştır. Hafriyatından betonuna kadar gerçekleşen maliyeti yaklaşık olarak 115.000 TL. Maliyetleri arazinin konumuna, hafriyat durumuna, projede istenen şartlara göre değişiklik göstereceğini unutmayın. Duvar ve çatı işleriyle birlikte toplam kaba işler maliyeti ise 360.000 TL. İnce işlerde birim fiyatlar seçilen malzemeye göre oldukça geniş bir aralığa sahip olacaktır. Ortalama malzemeler seçildiğinde ince işler maliyeti 135.000 Türk Lirası olarak hesaplanır. Tesisat işleriyle birlikte buraya kadar elde edilen toplam maliyet 625.000 Türk Lirası olarak hesaplandı. Prefabrik bir havuz yapmak istenirse 80.000 civarı bir maliyet eklenecektir. Bu maliyetler ile birlikte projelendirme, resmi işler, tesisat abonelikleri gibi maliyetleri olacaktır. Eğer yapıyı bir müteahhit firma yapacaksa belirli bir hizmet maliyeti de bunun için eklenecektir. Bunlar da eklendiğinde yaklaşık 850.000 Türk Lirası gibi bir maliyet ortaya çıkar. Birim fiyatlar 2022 Ekim ayına ait olup internetten araştırma yapılarak elde edildi. Hesaplama yaparken güncel birim fiyatları çeşitli firmalardan alarak karşılaştırma yapabilirsiniz. Proje ve paylaşılan veriler gösterim amaçlıdır. Böylece 3 boyutlu bir tasarım üzerinden tek katlı örnek bir yapıyı incelemiş olduk.